Hizmet için bu ülkeye söyle var mısın?
Yavaş yavaş açalım arkadaşlar.
İsmail Hakkı Gelenbevi İmam Hatip Ortaokulumuzun açılışına ve Meslek ve Teknik Eğitim Merkezi öğrenci yurdumuzun açılışına hoş geldiniz.
Ben de böyle güzel, hayırlı bir hizmetin, eserin açılışında Kırkağaç'ımızda, kendi köyümde, kendi memleketimde bulunmaktan, sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz.
Yaşıyoruz. Yapımı tamamlanan bir İmam Hatip Ortaokulumuz var. Onun açılışını yapacağız. Bir de Mesleki Teknik Eğitim Merkezi öğrenci yurdumuz var. Bu iki tesisimizi inşallah resmi açılışlarını yaparak öğrencilerimizle buluşturmuş olacağız.
Hanımefendiler, beyefendiler, sevgili Kırkağaçlılar, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Ben buraya defalarca geldim. Özellikle Kırkağaç'a karşı ayrı bir gönül bağım var. Bunun iki sebebi var. Birincisi, Kırkağaç kavunu çok meşhur. Ben de kavunu çok severim. Rahmetli babam e, pazara gelince alır. Oğlum bu Kırkağaç kavunu der. Ben de keser. E, bir taraftan e, kavun dilim alır, bir, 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 bir uçtan girer, öbür uçtan çıkardı. <laughs> Dolayısıyla hatta e, çok bir kavunu neredeyse bitirirdim. Dolayısıyla diyorum ki Kırkağaç'a ayrı bir sevgimiz var. O zamandan beri Kırkağaç deyince neresi falan derdik. Neticede Recai Bey gelince Kırkağaç'ın neresi olduğunu daha iyi anladık yani. E, kafamız çalışıyorsa Kırkağaç kavununa borçluyuz biraz da yani. O bakımdan size vefa borcumuz var. Kırkağaç'a borcumuz var. Kardeşler, bütün ekip burada, ne isterseniz isteyin. Tamam mı? Baraj, gölet, dere ıslahı, sulama, ağaçlandırma, orman, dere ıslahı, ayrıca ormanlarda gelir getirici türler. Ne isterseniz isteyin. Bunu yapmak bizim boynumuzun, boynumuzun borcudur. Sizlere vefa borcumuz var. Sizleri gönülden seviyoruz. Sevgili kardeşlerim, tabii burada çok güzel bir okul açılacak. Ben hayırlı olmasını diliyorum. Çünkü bura, bu okul bizim için çok önemli. Yani eğitime biz çok büyük önem veriyoruz. Çünkü geleceğimizin teminatı bu evlatlarımıza çok güveniyoruz. Onları en iyi şekilde yetiştirmek bizim boynumuzun borcu.
Bakın dün Cumhurbaşkanımız bütün Türkiye'de biliyorsunuz bilgisayar dağıttı. Tablet bilgisayar. Ve inşallah bu yavrular da bundan istiyor. Valimiz planlamayı değiştirecek. İnşallah en kısa zamanda buraya tablet bilgisayarlar da gelecek Sayın Valim. Gerek bu okul öğrencilerin için hayırlara vesile olsun. İnşallah buradan çok değerli bilim adamları, ilim adamları, tabii siyasiler istiyorsanız, bakanlar, doktor, mühendisler ne istiyorsanız bunlar, hatipler çıkar. İnşallah hayırlara vesile olur. Tabii öğrencilerimize teşekkür ediyoruz. Yavrularımıza hayırlı uğurlu olmasını, bereketli olmasını canı gönülden diliyorum. Bu sıcakta bizleri coşkuyla karşılayan değerli Kırkağaçlılara gönülden teşekkür ediyorum. Hanımefendilere, beyefendilere. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinize saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Sağ olun, var olun efendim. Evet, merhaba gençler. Nasılsınız? Nasılsınız? Okuldan memnun musunuz? İnşallah etrafa ne istiyorsanız en güzel ağaçlar dikelim. Meyve ağacı istiyor musunuz? Evet. Meyve ağacı.
Bugün cumartesi.
Çalışıyorsun değil mi sen daha? Çok çalış. Hadi başarılar diliyoruz.